Herkese merhaba, ben Ömer. Akuvox Türkiye şirketinde elektrik elektronik mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Akuvox'un en yeni ürünü E13S'i tanıtacağım. E13S üst düzey villa projeleriniz için özel olarak tasarlanmış olup tek tuşlu IP zil panelidir. Modern, kompakt tasarım sayesinde her ortama kolayca uyum sağlar. 2 megapiksel kamerası sayesinde ziyaretçilerinizi net bir şekilde görüntülerken IP65 koruma sınıfı sayesinde cihazınız her türlü zorlu hava koşullarına dayanıklıdır. E13S 1 adet röle, 2 adet inputla kapılarınızın kontrolünü sağlayabilmektedir. E13S cihazının kurulumu kolaydır ve kullanımı son derece pratiktir. E13S sadece bir zil paneli olmayıp akıllı bina sisteminizin güvenliğini sağlayan ilk adımıdır. E13S ve diğer tüm ürünlerimiz hakkında bilgi almak için satış temsilcilerinizden, sabit hattınız üzerinden ve internet sitemizden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.